Abi sonunda alışverişi bitirebildik.
Aynen aynen, alışverişi bitirdik Sakar. beş kuruş paramız kalmadı ya. Bir de alışverişe gitmeyeceğim seninle.
Ya abi gideceğiz ya, Allah Allah. Zaten bütün eşyalarımızı almayı başardık. Baksana abi sana testere bile aldık artık odunları rahat kır diye.
Ya dur Sakar, yaklaştırma onu bana. Bir de çalıştırmış ya. Testereyi zaten ikinci el aldın Sakar, konuşma. Orada sıfırı vardı, pahalı diye almadın onu.
Abi aldık mı aldık, ne bak paramız yoktu. Eve harcamadık mı parayı?
Tamam o... Tamam onu deneyeceğiz şimdi testereyi. Şuradaki ağacı kesmezse ben de kafana baltayla vuracağım.
Tamam al bunu al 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 bunu al. Dene.
Ver bakayım. Ver bakayım bir deneyelim.
Haydi gidelim bakalım deneyelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar siz de videomuza like atmayı ve arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Neyse şimdi hemen şu testereyi deneyeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım kesecek mi kesmeyecek mi? Dene bakalım abi.
Deniyorum.
Oy.
Oha! Tek atıyorum.
Oho.
Oho! Tamamdır, testere gayet güzel Sakar. Bu artık benim en iyi dostum oldu. Arkadaşlar ben oduncu oldum bu arada, haberiniz olsun bakın. Kıyafetlerim de aynı böyle oduncu gibi. Sen de keseyim mi lan? Gel buraya.
Abi beni neden öldürüyorsun ya?
Sakar sana bu testereyle bir tane vurdum öldün ya. Artık bu testere var ya dünyanın en güçlü silahı oldu.
Neyse neyse.
Bak bir de ne yapacağım Sakar.
Heh.
Hop. Merhaba arkadaşlar, ben Sakar.
Lan. Valla döverim lan seni, döverim lan seni. Gel buraya gel gel gel.
<laughs> Artık köyün kralı benim oğlum. Uza. <laughs> Gel buraya.
<laughs> Tipe bakın ya. <laughs> Neyse arkadaşlar.
Mahmut ne yapıyorsun? Ben Sakar Mahmut, ne yapıyorsun?
Anne sen Sakar değilsin lan, Mahmut benim la.
Nasıl Sakar değilim ya? Görmüyor musun kafamdakini? Ben Sakarım Sakarım.
Anne Sakar yanımda duruyor lan, Sakar ne yapıyorsun?
İyiyim iyiyim iyiyim. İnanma buna zaten. İnanmazlar abi, uğraşma. <laughs>
Ya of arkadaşlar, kimse yemiyor ya. Neyse ben bu kafamdakini çıkarmayacağım.
Abi neden yemiyorlar biliyor musun?
<laughs> Oha! Lan bu köylü yerin altına girmiş.
Anne.
Köylü ne yapıyorsun?
<laughs> Ne yapıyor lan, benim başım dönüyor.
Lan manyak, çıksan oradan. Allah Allah arkadaşlar şuna bakın. Çık hadi çık, seni kurtarıyorum. Hadi git buradan.
Anne yok la, ben burada iyiyim, hadi sen git.
Bak kafana şapla vurdum gibi var ya, kafana şapla vuramıyorum da.
Ya abi sen niye karışıyorsun? Sen niye karışıyorsun? Gel gidelim biz ya, Allah Allah.
İyi tamam. Aha. Sakar bu ne lan böyle? Koş koş koş.
Ne lan böyle?
Baksana oğlum, adamlar altın getirmiş, elmas getirmiş, bir de demir getirmiş.
<laughs> Abi tipe bak. <laughs>
<laughs> Bunlar tipi ne lan böyle? Şunun tipine bak. Merhaba dostum, nasılsın, iyi misin?
Abi merhaba.
Ha, Sakar bu konuşmayı bilmiyor galiba. Dur şu kafamdakini çıkarayım.
Abi zaten özürlü görmüyor musun?
Kardeşim.
Gözlere bak ya.
Aa, iki yüz elli T L diyor. Oo Sakar, çukur var burada.
Allah Allah, ne var burada? Allah Allah.
Dostum bu çukur ne böyle?
Abi valla parayla satıyorum, almak ister misin?
Ne kadarmış? iki yüz elli T L. Yani beş tane zümrüt istiyor Sakar. Bende zümrüt var ama versek mi?
Abi dur bakalım, burada da iki yüz elli yazıyor, burada da. Sen kimsin abi?
Merhaba, ben bilim adamıyım. Bilim adamı çukuru satıyorum. Girmek ister misiniz?
O bilim adamı çukuru mu?
Ha?
Çok severim, çok severim. Sakar buna girelim, Sakar buna girelim. Ne olur ne olur ne olur.
Abi ben buna girmezsem çatlarım. Neyse gel gel gel, şu yemekleri bırakalım da eve, daha Daha sonra gireriz. Neyse gidelim bakalım arkadaşlar hemen.
Dur adamın parasını vereceğim bekle. Şöyle bir, iki, üç, dört. Toplam iki yüz elli T L yapıyor.
Tamamdır, sıkıntı yok. Hemen gidip evinize gire- girebilirsiniz.
Tamam biz iki dakikaya geliyoruz. Sakar yürü.
Abi yemeği bırakıp gelelim ya. Vallahi ellerim ağrıdı artık ha.
Allah, şu köylünün de kafasını kapatacağım videonun sonunda. Boğulsun orada. Böyle.
Arkadaşlar bu arada kıyafetlerim nasıl olmuş? Kendim arkadaşlar. Ne olmuş lan ben? Abi ne yaptın bana ya?
Aa Sakar abone olmamışlar sana. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın Sakar bebeğe. Hatta bakın ben şimdi Sakar'ın tam bir büyük boyu oldum. Videoyu beğenmeyi unutmayın.
<laughs> Arkadaşlar buradan abone olun.
Böyle.
Buradan da arkadaşlar like butonuna basmayı unutmayın. Buradan da arkadaşlar paylaş butonuna basarak benim videomu daha fazla izletebilirsiniz. Neyse. Aşkım biz bu arada yemekleri aldık geldik.
Tamam aşkım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş bulduk. Yenge bak şöyle donatlar da aldım. Bunları çocuğa da ver, tamam mı?
Tamam tamam veririm ben.
Oo Sakar şuradaki çorbaya bak. Bunu yersem var ya yaşarım. Bunu yiyeceğim. Aa, çok güzelmiş lan bu.
Abi bunları ben aldım, ben aldım. Hemen şunları da dolaba koyayım abi. Bunlar şey olmasın, şey olmasın. Ha, dolaba koyalım. Dolaba niye koyamıyorum ben bunları ya?
Dolabı çalıştırmamışsınız ki çünkü. Allah'ım yarabbim ya. Çabuk Sakar elektrikçiyi arayalım gelsin dolabı düzeltsin.
Allah'ım yarabbim ya, dolap bozulmuş. Neyse dur dolap. Buralara koyayım o zaman arkadaşlar. Aa bunları da koyamıyorum. Abi ben gidip şuradan sandığa koyup geliyorum hemen ya.
Hayır öyle bir şey yok ya. Gel buraya Sakar. Gitmemiz gerekiyor hadi. Daha çukura gireceğiz.
Tamam tamam abi. Ben de şunları bırakayım. Hadi bakalım arkadaşlar biz gidiyoruz. Oğlum görüşürüz.
Tamamdır bab.
Tamamdır babacığım, seni bekliyoruz burada. Tamamdır oğlum tamamdır. Abi hadi gidiyoruz gel.
Hadi seni bekliyorum Sakar ben. Hah gelmiş.
Allah arkadaşlar sizce bilim adamı yerinden ne çıkacak?
Allah'ım ya.
Yorumlarda yazmayı unutmayın. Çok heyecanlıyım.
Önce ben gireceğim Sakar. Bekle. Allah'a geldik vallahi. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İçeri girebiliyoruz değil mi?
Evet, girebilirsiniz. Parayı ödemiştiniz zaten.
Sakar ben gidiyorum. Bay bay.
Ben de gidiyorum.
Wow.
Aa!
Allah. Oha bu ne lan böyle?
Oha!
Oğlum böyle benim adamın yeri mi var lan? Burada da bir adam var. Dostum merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sen ne yapıyorsun burada?
Ben burada bilim adamı olarak çalışıyorum. Siz ne yapıyorsunuz?
Vallahi biz de Minecraft oynuyoruz, sonra videosunu çekiyoruz. Yani aynı işi yapıyoruz, merak etme.
Abi sen hatırlıyor musun? Buna girmiştin ve bayılmıştın. <laughs>
Sakar şuraya bak şuraya. Alttan kırmızı kırmızı şeyler geliyor, sonra yukarı çıkıyor bak.
Abi baksana buraya bak, sen bayılmıştın bundan. <laughs>
Aa harbiden lan. Arkadaşlar şuna girmiştim ben. Aa.
Abi abi kalk kalk. Abi!
Puh.
Neredeyim lan ben?
<laughs>
Sen kimsin? Bu kim? Yaklaşmayın bana. Vallahi polisi ararım ha.
Ya gel ya benim benim sakar sakar.
Gidin lan buradan.
Ana.
Ha, bunlar kim ya?
Oha bu ne lan?
Ben gidiyorum buradan.
Bilim adamı bunlar ne?
Bizim dünyamızın haritası.
Yardım edin.
He?
Yardım edin bana. Neredeyim lan ben? Ben kimim ya?
Lan sen manyak mısın lan, gel şuraya.
Allah. Canım acıyor, ne vuruyorsun be? Küçük çocuk.
Abi şuna bak, şuna şuna.
Bunlar ne böyle dünya? Bir dakika ya, ben kimim?
Sen bayılırsın.
Bay doktor muyum?
He?
Oha Sakar buradaki... Aa tamam tamam hatırladım. Sakar buradaki mouse niye böyle kö- kötü? Baksana. <laughs> Kötü lan bu mouse.
Lan abi bilim adamı bilim adamı mouse'a ihtiyacın mı var?
Yo benim mouse'um ışıklı mışıklı vallahi çok güzel. Böyle.
Anne siz neden buraya geldiniz açıklar mısınız?
Ee, hemen açıklayacağız. Şuradan çıkalım, galiba bir yere gidiyor. Bakayım.
He biz buraya şey için geldik ya. Biraz e, etrafa bakmak için geldik de kusura bakmayın. Buradaki e, bizim dünyamız mı şimdi?
<gasps> Sakar. Sakar şuna bak. Oha.
Oha yardım kiti. Siz buraya kalbi koyuyorsunuz değil mi?
Evet evet kalbi koyuyoruz.
Ay anasını. Lan ne yapıyorsun? Bırak bırak bırak.
Lan bırak Sakar. Sakar hemen hemen yukarı ışınla. Bunu eve götüreceğim.
<laughs>
Vallahi bunu vermem. Bunu vermem ki, bu benim olacak.
Anne onu bırakmazsanız polisi çağıracağım.
Kaçın. İstediğini çağır lan, bunu bırakmayacağım. Bu benim olacak.
Abi sen manyak mısın?
Allah.
Gel şuraya.
Dur yukarıyı kırayım. Bana ne ya, ben onu alacağım Sakar. Kırılmıyor da yukarı. Allah'ım ya Rabbim, nasıl bir yere geldik biz ya.
Ya gel ya gel şuraya ya. Allah'ım yarabbim. Neyse görüşmek üzere bilim adamı, biz gidiyoruz.
Anne görüşmek üzere bay bay.
Görüşürüz görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi bakalım arkadaşlar artık çıkalım buradan ya.
Ne alayım?
Zaten gizli geçit yapmış buraya. Allah'ım yarabbim. Abi gel abi gel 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 gel.
Geldim. Oho, bak Sakar aldım oğlum. <laughs> Bunu bırakmam ki, bunu eve götüreceğim.
Ya of abi of, çalıyor zaten her şeyi.
Çok güzel bu.
Hep bana arkadaşlar özeniyor hep hep. Ben çalıyorum ya.
Bu da kalsın.
<laughs>
Sus ya. Hey dostum merhaba, nasılsın, iyi misin?
Merhaba. <laughs>
Ya burada bir sürü elmas var, sen elmas çukuru mu yaptın?
Hayır, ben rapçi çukuru yaptım. <laughs>
Rapçi çukuru mu? Sakar?
Oha harbi mi diyorsun lan?
Evet.
Dur Sakar, parasını ödeyelim.
<laughs>
Dostum dört tane zümrüt atıyorum. Şöyle buyur, bir, iki, üç, dört.
Şaka yaptım, rapçi çukuru değil. <laughs>
Sakar rapçi çukuru değil diyor, bak ben bunu öldürürüm.
Ya ben gidiyorum ya.
Hadi gidelim Sakar, boş ver zümrütü falan.
Allah Allah kafayı yemiş bu. Gidelim bakalım. Allah.
Aa! Allah Allah, neredeyiz lan?
Oha abi arabaya bak.
<gasps> Pizzalara bak, pizza yiyeceğim.
Lan pizzayı boş ver boş ver buna bak.
Oh, oh çok güzel. Bir tane daha yiyeceğim. Arkadaşlar pizzalar çok güzel.
Allah arabanın güzelliğine bak.
Oh. Sakar sen arabayı süremezsin bir kere, çık oradan. Şu camları kıralım.
Arkadaşlar bu arabayı benim acilen çalmam lazım. Çok güzel araba.
Ya arabayı nasıl çıkaracağım buradan Sakar, manyak mısın ya?
Oh tamamdır, aldım bu arabayı, artık benim bu.
Aha. Dur dur dur, şurada bir tane sandık var büyük, bunu açalım.
Ha?
Ana bomboş da sandık.
Aa bomboş bu. Devam edelim. Burada ne var? Allah!
Aşağıda gidiyormuş. Burada ne var?
Yardım edin!
Aa, oha, bunlar ne?
Abi!
Geberin lan.
Vur abi vur abi vur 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 vur.
Sen de. Ah, işte bu. Oha Sakar, yılan kadınlar sana saldırdı.
Evet. Oha hazine sandıkları var.
Oy, bir sürü silah var burada. Elmas var. Arabayı aldım Sakar. Böyle.
Abi bıçağa bakayım şöyle bir.
Araba benim.
Hop. Uy bıçak sekiyor abi, bıçak sekiyor. Hop attı bunu. Tay.
Sakar. Bak. Sen artık rapçi olabilirsin. <laughs> Mikrofon buldum.
Ya ben rapçi Sakar. Rap yapacağım bu.
Ya burada yapamazsın ya, Allah Allah. Hadi çıkalım buradan, dışarıda yapalım.
Oha abi gel abi bak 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 şuna bak.
Şu sandıklara baksana. Bak silah buldum Sakar. Bir tane sıkayım mı? Hop.
Elmaslara bak lan, elmaslara bak.
Oo, çok fazla vuruyor. <gasps> Allah ölüyorum.
Abi elmaslara bak, elmaslara bak.
Mermi, mermi bana mı sekiyor? Gördüm gördüm Sakar.
Dur. Elmasları alalım.
Tamamdır. Şunu da takalım.
Neyse arkadaşlar hemen şu elmasları da alalım. Tamamdır, bütün elmasları aldım.
Ya bütün elmasları almışsın. Hani bana elmas?
Al ya al al. Gözün olsun ya.
Uy, ver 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 ver. Arkadaşlar zengin oldum.
Dur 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 söylemek söylemek dur dur dur.
Yes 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 yes.
Bir tane daha çukurumuz var daha. Hemen o çukura gidelim arkadaşlar. Çok merak ediyorum o çukuru.
Beni bekle, tek başıma bırakma beni burada. Geliyorum.
Bak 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 bak. Hop bıçağa bak çak.
Allah, çıkalım şuradan.
Hop.
Oha, seken bıçak. Sakar ondan bende de var ha bak. Atayım. Allah kafam. Kafam kafam. Ulan Sakar. Hop.
Allah.
Akıllı lan. Bende de var ondan. Bak sekiyor hop.
Eee biz nasıl çıkacağız buradan?
Buradan nasıl çıkacağız? Aa Sakar, burada bir şey var. Merdiven koymamız lazım buraya.
Nereye merdiven koymamız lazım?
Koş koş. Bende odun da var. Bir sürü merdiven yapabiliriz. Bekle. Merdivenle çıkacağız.
Ben buradan çıkmak istiyorum.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir tane crafting table yapacağız. Tamam. Şuraya koyalım.
Aha.
Şimdi arkadaşlar bir sürü şey yapacağız.
Abi görüşürüz.
Odunlarımı aldım. Tamam. Şöyle bir sürü çubuk yapacağız. Sonra bu çubukları da böyle yapacağız.
Görüşmek üzere abi.
Sakar nereye gittin?
Ben yukarı çıktım. <laughs>
Tamamdır. üç tane de şey alacağız.
Neyse arkadaşlar abisi bekleyelim. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar böyle videonun daha fazla gelmesini istiyorsanız da kesinlikle videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay Doktor'un da kanalına abone olun. O da arkadaşlar bir milyon abone olacak. Siz de böyle modlarla oynamak istiyorsanız da baydoktor nokta t v adresinden de arkadaşlar. Gidip botlara indirip oynayabilirsiniz. Neyse.
Ya Sakar ben boşuna mı şey yaptım, merdiven yaptım ya. Oo, blokla çıkılıyormuş zaten.
<laughs>
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Allah! Dur! Arabaya araba araba.
Bak mermim de bitti. Patlatırım lan arabanı. Patlayacağım. Patlamıyor.
Oğlum mu? Çıkamıyorum lan.
Ha işte böyle bak, araba da gitmiyor arkadaşlar.
Of ya. Neyse gidek gidek.
Arabanın benzini yok. Bakayım bir.
Abi gel, sıra burada.
Tamam dur geliyorum Sakar. Bak bak ne buldum sana göstereceğim.
Hadi bakalım.
Bak bak.
Ne buldu?
Hop. G T R araba çıktı oğlum bana. Baksana içine.
Oo!
Gel gel içine bin, içine bin.
Arabaya bak. Gidiyor araba.
Bak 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 bak.
Bir numara. Neyse tamam tamam tamam. Abi.
Oo bak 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 nasıl kayıyor bak.
Tamam dur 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 dur.
Evet evet Tokyo.
Dur dur dur. Abi dur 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 dur.
<laughs> Tamam dur.
Şunu alalım arkadaşlar, tamamdır. Bu araba kalsın cebimizde.
Dostum merhaba, biz buraya girmek istiyoruz.
Giyseniz de parayı verdiniz.
Parayı vermedik daha sana ya. Bu kafayı yemiş Sakar.
Abi ver, ver, verdik işte, verdik.
bir, iki, üç, dört.
Tamam verdik verdik biz parayı. Al bir tane. Girelim bakalım. Hop.
Dolandıracağız mı adamı ya? Dostum görüşürüz. Bye bye. Hop.
Allah! Rapçi yerine geldik.
Ana lan bu rapçi. Dostum merhaba.
Merhaba dostum, ben rapçi Mahmut.
Rapçi Mahmut mu? Lan Mahmut diye rapçi mi olur? <laughs> Neyse bir şarkı söyle bari. Buraya kadar geldik ya.
Tamam, sizlere şimdi bir rap yapacağım. İyi izleyin. Ben rap yaparım her an yanımdaki çocuklar gibi. Bakarım yanımdakiler gibi. E, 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 e.
Ya Sakar bu nasıl rap söylüyor ya? Ben daha iyi söylüyorum bundan.
Abi sallıyor bence ya. Sen rapçi falan değilsin. Bunlar da hak etmiyorsun. Siz niye bunları izliyorsunuz ha?
Ana çok iyi söylüyor la.
Hadi abi söyle dinleyelim.
Okey o zaman başlıyorum. İyi dinle rapçi. Bak böyle rapçi olunur. Yo ye. İzliyor şimdi beni köylüler. Onlara para versem beni severler. Karşımda Sakar var, kafasında mantar şapka. Çünkü gelmiyor her zaman odama. Oynuyor her zaman minecraft. Rapçi dediğin adamsa ondan yapıyorum kafiye. Hadi gidelim bizim bak Baki'ye. Ellerimizde patates. Her zaman oynuyoruz evde Minecraft'ı.
Ya yeter ya yeter ya.
Oh yeah. <laughs> Tamam olmadı ya.
Hadi gidelim şunları da alalım. Oha. Abi bunlar ne lan böyle?
Oha bunlar ne lan? Benim envanterim dolu, bunları almamız gerekiyor. Elmasları da ben aldım. Allah, seksen sekiz milim roket mi?
Abi neyse ben yukarı çıkıyorum.
Sakar bunu nasıl fırlatacağız lan?
Görüşmek üzere, kendine iyi bak. Ben bu köyden artık gidiyorum.
Ay ben de geliyorum. Allah kapıyı kapattı bak.
Neyse gençler, bu videomuzun sonuna geldik.
Lan burada kaldım. Heh.
Daha fazla böyle videolar istiyorsanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ve
Gel lan buraya. Hop.
bay bay arkadaşlar.
Oo bıçağı kafana saplayacağım. Sakar bıçak buraya saplandı lan, şuna bak.
Görüşürüz. Gel lan buraya, Allah sana.
Aa, Allah Allah bacağım.
Bay bay.
Bacağım.